Şimdi özellikle farklı ve tadıyla farklı olmasının en büyük sebebi midyelerimizin çiftlik midyesi olması. Çiftlik midyesinde ağır metal yok, cıva yok, kum yok, taş yok, sadece lezzet var.
Hı hı. Hı hı, kalite var.
Bize kalite var, kesinlikle öyle. Zaten 1977'den beri bugünümüze bu işi severek yaptığımız bir meslek.
Hı hı.
Midyelerimiz dediğim gibi bizi ayrıştıran diğer midyecilerle aramızdaki tek fark çiftlik midyesi olması ve mutfağımızın belli bir standartların üzerinde olması. İşimizi severek yapıyoruz.
Değil mi?
Titizlikle yapıyoruz. Evet.
Kesinlikle, özellikle pandemiden kaynaklı çok daha titiz davranıyoruz, ekstra titiz davranıyoruz, misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Severek de satıyoruz. Kesinlikle.
Tabii sadece midyemiz yok, bununla birlikte kokoreçimiz de var. Öyle değil mi?
Tabii tabii. Kokoreçimiz de var. Kokoreçimiz Balıkesir Göbel'den geliyor. Bize özel şekilde hazırlanıyor. Emin olun ki %100 süt kuzudur.
Hı hı.
Süt kuzu Balıkesir'in kuzuları biliyorsunuz meşhurdur.
Kesinlikle, kesinlikle.
Trakya'nın ve Balıkesir'in. Balıkesir'den geliyor bizim kokoreçlerimiz. Severek üretiyoruz ve satıyoruz.
Tabii misafirlerimiz de gayet memnun.
Kesinlikle.
Her damak tadına uygun lezzetiyle, midyesi, kokoreçi ile birlikte ağırlıyoruz diyoruz.
Evet. Şunu değineceğim. Evet.